Hepinize selam gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün Onedio'da bulunan gençler para karşılığı ne yaparsın anketini yapacağız. Eğer anket yapmak isteyenler için açıklama kısmına bırakacağım. Abi anketimiz şöyle, hani en basitinden şunu söyleyeyim. Hani Instagram'da falan görmüşsünüzdür. Sizi şu adıya bıraksalar işte internet hiçbir şey yok. Bir yıl sonunda size 1 milyon 2 milyon TL para verecekler gibisin. Böyle anketler gençler. Abi bugün videomuzun başlığı şerefimizi kaç paraya satıyoruz. Gençler lafı hiç uzatmadan anketimize başlayalım. Öncelikle cinsiyetini söyle bakalım diyor. Abicim koyduğun fotoğrafa baksana ya. Ya koyduğun fotoğrafa bak, anketi yapacak adamın tipine bak. Allah'ım yarabbim. İrkek. 500 lira karşılığında rakip takımın formasıyla dışarıda gezer misin? Ben gezerim la, zaten tuttuğum bir takım yok gençler. Yaparım. Oyu verdik abi. Bu arada gençler kimler hangisine oy vermiş, kimler hangisine oy vermemiş onu da gösteriyor gençler oranları. 28 bin kişi evet'e basmış, 14 bin kişi hayır demiş gençler. Aferin ulan taraftarlar sizi. 500 lira karşında 1 saat Ajdar dinler misin gençler? Aman Allah'ım, 500 liraya dayanamam abi. Hani 500 lira için değmez bir şey. Gençler size soruyorum abi, siz yapar mısınız? Evet diyenler için şu an şarkısını koyacağım. Hayır diyenler için gençler bir 10 saniye videoyu atlayın.
Dam dam dam. Ar ar ar. Şah damar. Şah damar.
<laughs> Gençler alın işte 500 TL'ye dinler miydiniz yani? Bu değmez yani abi. İşte sese bak. Ajdar Ajdar diye bağırıyor ya. 50 lira karşılığında sabah kalktığında isot acılı çiğ köfte yer misin? Abi sabah sabah oğlum acılı şey mi yenir ya? Abi çiğ köfte güzel de çıkışı fena yani acılı çiğ köftenin. Hayır diyorum. 500 lira karşında ayakkabının altını yalar mısın? Şimdi fotoğraftaki ayakkabı mı yoksa taze ayakkabı? Hani istediğiniz bir ayakkabı olabilir mi? Taze bir ayakkabı yalanır mı ya? Yalanır lan. Taze ise. Eğer fotoğraftaki ise yalamam. Çamurlu. Taze ayakkabı için evet diyorum. 500 lira iyi para ya. 5000 lira karşında sevgilini aldatır mısın? Abi 5000 lira aslında güzel para. Hani sevgilimle anlaşsam 2500 2500 kırışsak bilmiyorum ya. Hayır diyorum. Hayır ulan hayır. <laughs> Kaç kişi evet demiş lan? Oğlum 15.000 kişi evet demiş. 25.000 kişi hayır demiş lan. Şu bir dakika durun durun, şu ayak yalamaya kaç vermişler? 10.000 kişi evet, 31.000 kişi hayır demiş abi. Yalamayın siz. 10.000 lira karşılığında kendi dışkını avuçlar mısın? Gençler biliyorsunuz Celal, gençler bir tane şey vardı, profesör doktor vardı. O kendi dışkısını yemişti. Celal biliyorsunuz gençler. Biz de avuçlayalım abi yani, yapalım 10.000 lira için. <laughs> Hey, hayır lan hayır, vazgeçtim hayır. <laughs> Ha siktir, eve de tıkladım. <laughs> Ya bir şey olmaz ya, biz de hani o yediğine göre biz de avuçlarız. 25.000 kişi evet demiş, 16.000 kişi hayır demiş. 10.000 lira karşında milli takımla maç yapan takımı tutar mısınız? Abicim yani olay şu. Türkiye ile Yunanistan maç yapıyor, örnek veriyorum. Siz gidiyorsunuz Yunanistan tutuyorsunuz 10.000 lira karşı yani. Gençler böyle bir şey kesinlikle yapmam. Yapan orospu çocukları var mı bakalım. Evet gençler 27.000 tane orospu çocuğu var. <laughs> Vatan hainleri. <laughs> 13.000 kişi, helal olsun lan size. Var olun lan.
Para için şerefini satmayın ulan. 2000 lira karşında başkasının terini yalar mısınız? Abi bu nasıl fetiştir? Allah'ım ya Rabbim. Hayır tabii ki de abi, yapmam yani. Kaç bin lira diyordu? 2000 lira değil mi? Yok değmez. 33 bin kişi hayır demiş. 6700 kişi de evet demiş. Yeni 6700 tane fetişçimiz var kardeşim. Ayaktan sonra ter yalamada fav. 1000 lira karşında Nihat Doğan'ın Instagram postunun altında bir ay boyunca kendi hesabından seni seviyoruz Nihat abi yazar mısın? Yazarım. Kaç lira? 1000 lira mı? 21 bin kişi evet. 18 bin kişi hayır. 2000 lira karşında sosyal medya hesaplarını bir aylığına kapatmayı kabul eder misin? Hayır gençler, çünkü para kazanamam. 2000 lira alacağım, 5-6 bin lira para kaybedeceğim. Yok. 4000 kişi hayır'a tıklamış. 35 bin kişi evet tıklamış. 1000 lira karşında kendi sümüğünü yer misin? Abi sonuçta balgam yutuyoruz yani. Ya bilmiyorum ya, çok kararsız kaldım. Hayır lan, 1000 lira için değmez. Bakın. Oha, 19 bin kişi evet demiş. 20 bin kişi hayır demiş. Abi fotoğraf ne? <laughs>
Hamit, seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.
<laughs> 10 bin lira karşılığında başkasının sümüğünü yer misin? Abi hayır. Hey. 4000 kişi evet demiş, sizin ben midenizi sikeyim. 34 bin kişi hayır demiş. Abi midesizler. 1000 lira karşılığında babanın yüzüne tükürür müsün? Tabii ki de hayır abi. Hayır tabii ki de. Bakayım 6000 tane orospu çocuğu evet demiş. Puh lan size. Gerçi babasıyla ne yaşadığını bilemiyoruz gençler. He, yani kimseyi yargılamamak gerekiyor gençler. Bizim hikayemiz daha bitmedi. Evet. 1 milyon lira karşılığında içinde köpek balığı olan havuzda 10 saniye kalır mısın? Şov yaparım lan. Ne 10 saniyesi oğlum? Halay bile çekerim lan havuzda köpek balığıyla. Kardeşim hatta bak bana yarım saat ver, ben o köpek balığını eğitirim. Yunus balina balığına çeviririm. Böyle çemberin içinden atlatırım yani. O derece eğitirim hatta. Köpek balığını köpeğe çeviririm ulan ben. Oğlum tabii ki de evet ya. 100 lira karşılığında tükürünü yerden yalar mısın? Evet. Yok lan yok yok, daha siktir, hayır ya.
Evet diyen 3000 kişi var gençler. Ulan Allah'tan yalnız değilim, iyi bari. Hayır diyen ise
33 kişi hayır. Aa ben de şu hayır kısmını alın ya. 10 bin lira karşında sokakta iç çamaşırında koşar mısın? Abi yok ya. Koşulur mu ki? Yok bence. Abi bilmiyorum, çok kararsız kaldım. Ne yapsam ki ya? Hayır yok, koşmam abi. 10 bin lira da güzel para aga ya şimdi. 16 bin kişi hayır, 21 bin kişi evet. Oğlum nasıl bir cahil cesaretiniz var lan? Nasıl iç çamaşırınıza gezeceksiniz şeyde? İç çamaşırı da gerçi gençler içlik diye bir şey var. O da iç çamaşırdır. Onunla gezilir yani. Evet abi evet. İlla kilot değil ki burada. Hani belirtmemiş kilot diye. Hani pijama var ya gençler, onlar da iç çamaşır, onlarla gezilebilir. Gezerim. 5000 lira karşında yüzün görünmeyecek şekilde çıplak fotoğrafını çektirir misin? Çektiririm kardeşim. Zaten sonuçta yüzüm gözükmüyor. Çektiririm abi. Nerede paylaşacaklar ki yani? Nerede paylaşabilir ki? Ne bileyim hani çekerim evet.
Yaparız gençler. 500 lira karşında normalde oy vermeyi düşündüğün parti dışında bir partiye oy verir misin? Abi hayır, biz davamızdan vazgeçmeyiz gençler. Biz net insanızdır. Vatan, millet, Sakarya diyorum kardeşim. Hayır diyorum. Bakalım. 11 bir tane vatan haini orospu çocuğu var. Allah bin türlü belanızı versin size. Evet gençler. Peki 10 bin lira karşında normalde oy vermeyi düşündüğün parti dışında bir partiye oy verir misin? Gençler şimdi fiyatı yükseltmişler abi bu sefer. Bu sefer fiyat yükselmiş. Tabii ki de diyorum gençler. Yani abi neydi? Vatan, millet, Sakarya'ydı gençler. Evet. 19 bin tane orospu çocuğu çıkmış. Fiyat yükselince talep de yükselmiş. Allah bin türlü belanızı versin. 17 bin tane vatan evladına buradan teşekkür ederim. Minnettarız kardeşim. Şşş. Hayra tıkladım ya kanka. Şey yapıyoruz tamam mı? Kayıtta siliyoruz. Ben bunu eve de tıklayacağım. Zaten oğlum istediğimiz partiye verdik de ne kazandık? Bari o 10 bin lira paramızı alalım. Yolumuza bakalım. Evet, bir sonraki anketimize geçiyoruz. Aa, anketimiz bitmiş gençler. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın gençler. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.